Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetü lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furkân. Femen şehide minkum müşşehre felyesum ve men kâne merizan ev alâ seferin fe'iddetun min eyyâmin uhar. Yuridullahu bikumul yusra ve lâ yuridu bikumul usr ve litukemmilul iddete ve litukebbirullaha alâ mâ hedâkum ve leallekum teşkurûn. Sadakallahul azim. Ve gâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem büniyel İslam ala hamsin şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve ikamis salah ve itaiz zekah vel hac ve savm Ramazan. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Aziz kardeşlerim, Ramazan boyunca cuma günleri mukabeleyi mütakiben sizlerle kısa bir cuma sohbeti yapacağız. Bugün inşallah ilk sohbetimiz Ramazan ayı ve oruç hakkında olacaktır. Değerli kardeşlerim, bildiğiniz gibi bizler Müslümanız ve Müslüman olmamızın gereği olarak ibadetler ederiz, dualar yaparız, niyazlar ederiz. Ve bizim yine inancımıza göre bazı günler diğerlerinden farklıdır, bazı aylar diğerlerinden daha üstündür. Ve bizler bu ayları, bu günleri değerlendirmek için diğer zamanlardan çok daha farklı olarak teyakkuz halinde oluruz, bir gayret içerisinde oluruz. Neden yaparız aziz kardeşlerim biz bunları? Bizim inancımıza göre bu dünyaya gelen her insan evladı İslam fıtratı üzere doğar. Ondan sonra bir hayat yaşar ve o hayatının sonunda mezara girerken de ya Müslüman, mümin olarak ya kafir olarak veyahut da münafık olarak mezara girer.
Bir Müslümanın bu dünyadaki aziz kardeşlerim en önemli amacı hayatını öyle yaşamaktır ki mezara girerken mümin ve Müslüman olarak son nefesini vermektir. Onun için de dualarımızda sık sık biz Ya Rabbi bize hüsnü hatime ver, son nefesimizde kelime-i şehadetle buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh diyerek çene kapamayı bizlere nasip eyle diye çok sık dua ederiz. Bu duanın sebebi aziz kardeşlerim, son anda insanın ahirete giderken bu dünya hayatının bir neticesi, hasılası olarak yanında imanla beraber ahirete gitmesini temenni etmesi, dilemesidir. Öyleyse bir insanın iman sahibi olması nasıl olacaktır aziz kardeşlerim? Bir insan nasıl mümin olur, nasıl iman sahibi olur? Bunun ispatı, delili var mıdır? Değerli kardeşlerim, bir kimsenin ben Müslümanım, ben Hristiyanım, ben Yahudiyim, ben şuyum, ben buyum demesi sadece bir iddiadır. Dilinde olan bir sözdür. Ve bu dilinde olan sözün, iddianın da hiçbir karşılığı yoktur. Kişinin diliyle söylediğinin başka şeylerle ispatı gerekir. İşte biz bu ispatı bizim dinimizde ibadetler yoluyla yaparız biz. Nasıl diyeceksiniz? Aziz kardeşlerim, sizi birisi camiye gidip orada namaz kıldığınızı görse der ki bu kimse Müslüman inancına sahip, İslam inancına sahip Müslüman ki burada. Öyle mi? Yine bir kimse inanmıyor ise tutup da zahmete girip bir sürü masraf edip buradan hacca gitmez aziz kardeşlerim. Yine bir kimse günde 5 vakit abdest alıp namaz kılmaz. Bu ibadetler bizim Müslüman, mümin olduğumuzun bir delilidir. Ama yine de bile bu saydığım ibadetlerde bir dışsal taraf vardır. Yani yaptığınız işin gerçek olup olmadığını test etme imkanınız yoktur. Yani namaz kılarsınız, içinizden gelmeden zorunlu olarak kılarsınız. Hacca gidersiniz, yine aynı şekilde çevre baskısıyla veyahut gideyim oraları göreyim diye gidersiniz. Zekat verirsiniz, verdiğiniz zekatı muhtemel ki içinizden gelen bir acıma duygusuyla yapabilirsiniz. Eğer böyle ise bu ibadetler imanın birer ispatı olmaz aziz kardeşlerim. İmanın ispatı ancak Allah emrettiği için, Allah rızası için olursa ibadet imanın gerçek bir ispatı olur. İşte bu konuda oruç ibadeti, yani bugün başladığımız, çoğumuzun oruçlu olduğu, bazılarımızın mazeretinden dolayı tutamadığı ama tutamamazlıktan dolayı da büyük bir eziklik, büyük bir üzüntü hissettiği bu mübarek oruç ibadeti, işte biz İslam dinine mensup insanların imanının ispatıdır aziz kardeşlerim. Bu oruçla kişinin orucunu tutup tutmadığını gerçek anlamda bir tek kendisi bilir, bir de Cenab-ı Hak bilir. İnsanlara karşı oruç tutuyor gözükürsünüz ama insanların olmadığı bir yerde rahat yiyip içebilirsiniz. Ama kimi kandıramazsınız? Ne Mevla'yı ne de kendinizi kandıramazsınız. Onun için bu özelliğinden dolayı oruç ibadeti aziz kardeşlerim bizim dinimizde mükafatı başka hiçbir şeyle kıyaslanmayan çok müstesna bir ibadettir. Zira değerli kardeşlerim, bu söylediğim gibi diğer ibadetlerden bu ibadeti ayıran en önemli özellik bu ibadetin kul ile Cenab-ı Hak arasında olmasıdır. Gerçekten ne için tutulduğunu, nasıl tutulduğunu sadece kişinin kendisinin bildiği bir ibadet olmasıdır. Şimdi değerli kardeşlerim, bu tuttuğumuz oruçların bir ahkamı vardır, bir adabı vardır, bir de esrarı vardır aziz kardeşlerim. Bir kimsenin gerçekten tuttuğu orucun hayrını görebilmesi için orucun hem ahkamına hem adabına sahip olarak, vakıf olarak orucunu tutması ve de orucun esrarını da gerçekleştirmesi gerekir. Yani niye oruç tuttuğunu gerçekleştirmesi gerekir. Bu nasıl olacak? Bunu biraz açalım değerli kardeşlerim. Şimdi bildiğiniz üzere oruç tutma nedir diye sorsak her Müslüman der ki sabah imsak vaktinden akşam güneş batıncaya kadar yemeden içmeden cinsi münasebetten uzak durmaktır der. Ve doğrudur. Orucun ahkamı en kaba hatlarıyla böyledir. Bir kimse Allah'ın emirlerine muhatap olan bir Müslüman, bir mümin, İslam'a inanan bir kimse Ramazan ayı geldiğinde, ki biraz evvel okudum ayeti kerimede, Estağfirullah. Şehri Ramazanellezî unzile fihil Kur'an huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furkan. Ramazan ayı doğru ile yanlışı birbirinden ayırt eden Kur'an'ın indirildiği aydır. Femen şehide minkümüş şehre felyesum. Sizden her kim o aya ulaşırsa oruç tutsun. Ve men kâne merizan ev alâ seferin fe iddetun min eyyâmin uhar. Eğer sizden o güne ulaşıp da hasta olan olursa veyahut yolculuk yapmak zorunda kalan olursa, onlar da o tutamadıkları günlerin orucunu başka günlerde tutsunlar. Yuridullahu bikumul yusra ve la yuridu bikumul usr. Allah sizin için kolaylık diler. Allah sizin için zorluk dilemez. Ve litukemmilul iddete ve litukebbirullaha ala ma hedakum ve leallekum teşkurun. Sizler kaza borcunuzu tamamlayasınız da size hidayet ettiği şekilde Allah'a tekbir ve yüceltesiniz, gerek ki şükredersiniz diyor Cenab-ı Hak. Ve litukemmilul iddete ve litukebbirullaha ala ma hedakum ve leallekum teşkurun. Demek ki bu ayda, bu aya ulaşan, sağlığı, sıhhati yerinde olan, yolcu olmayan, oruç tutmasına mani durumu olmayan bir Müslümanın bu ayda oruç tutması gerekir bu ayeti kerimeye göre. Bu oruç tutmanın nasıl olduğunu da yine Peygamber Efendimizin uygulamalarından ve diğer ayetlerden öğreniyoruz. Bu da aziz kardeşlerim bahsettiğim gibi sabahleyin imsak vaktinden akşam güneş batana kadar Müslümanların yemeden içmeden ve cinsi münasebetten uzak durmasıdır. Peki bir kimse böyle yaparsa orucunu tutmuş olur, iş biter mi? Elbette bitmez aziz kardeşlerim. Neden? Çünkü orucun bir de adabı vardır dedik. Orucun adabı nedir? Oruç tuttuğunun farkında olarak gününü geçirmektir aziz kardeşlerim. Oruç tuttuğunun farkında olarak gününü geçirmek. Teşbihimi mazur görün. Bir hayvana da sabahtan akşama kadar bir şey verip vermeseniz o da yemez içmez. Aç kalmış olur. Oruç tutmuş olur mu? Olmaz. Oruç tutmak insanın niyeti ve iradesiyle olan bir şeydir. Ve aynı zamanda bir Müslümanın bu orucuna aziz kardeşlerim yumuşak huyluluğu, efendim güzel sözlülüğü, kavgadan, gürültüden uzak olması, kalp kırmaktan uzak durması, diline sahip olması, en basitiyle eşlik etmesi lazım. Yani dilinin de aziz kardeşlerim oruç tutması lazım. İnsanın dilinin de oruç tutması lazım. Neye karşı? Yalana, iftiraya, boş lafa, dedikoduya, kalp kırmaya, başkalarına sövmeye, saymaya, başkalarının arkasından gıybet etmeye dilinin oruç tutması lazım. Demek ki midemizin tuttuğu orucu aynı zamanda dilimize de tutturmamız lazım ki bu da orucun adabıdır aziz kardeşlerim. Bu iki aşamadan sonra bir de üçüncüsü vardır aziz kardeşlerim. Buna da orucun esrarı deriz. Orucun esrarı. Orucun esrarı nedir? Orucun asıl amacıdır orucun esrarı. Yani insanın ağzı açıkken normal zamanlarda yediği, içtiği, kendisine mübah olan, helal olan, meşru olan birçok faaliyetine kendisinin gönüllü olarak efendim uzak durması oruç. Bunu niye yaparız biz değerli kardeşlerim? Allahü Teala'nın bizlere bu uzun günlerde, zahmetli günlerde böyle bir ibadeti farz kılmasının amacı bizi aç bırakmak değildir aziz kardeşlerim. Hele Arabistan'ı düşünün. Dinimizin geldiği, Peygamber Efendimizin yaşadığı, sıcaklıkların 50 dereceyi bulduğu o çöl ikliminde düşünün, sabah güneş doğmadan akşam güneş batıncaya kadar insanlar aç susuz kalıyor, oruç tutuyor. Bunun bir amacı var aziz kardeşlerim. İşte o amacına da biz esrarı diyoruz. Biz orucun esrarı diyoruz. Orucun esrarı da değerli kardeşlerim, insanın nefsini, iştahını, arzularını, isteklerini ve öfkesini, sinirini kontrol etmesi, meşru olmayan Allah'ın kendisine yasak kıldığı şeylerden Ramazan ayının dışında uzak durmasını temin etmek içindir. Oruç bizim eğer aziz kardeşlerim harama karşı olan tavrımızı etkilemiyor ise, bizim kızgınlığımızı, haksız yere kalp kırmamızı, başkalarına dövüp, sövüp onların efendim hakkına, hukukuna girmemize mani olmuyor ise ve şehvetimize sahip olmayı, onu dizginlemeyi beceremiyor ise orucun amacına ulaşmış sayılmayız aziz kardeşlerim. O sebeple bu Ramazan günlerinde Oruç tuttuğumuzda demek ki dilimize oruç tutturacağız. Demek ki isteklerimize, arzularımıza dur demesini bileceğiz. Demek ki meşru olmayan, helal olmayan, makbul olmayan, ahlaki olmayan işlerden uzak duracağız. Ve bu şekilde bir Ramazan geçirir de Ramazan'ın sonunda da bu güzellikleri yansıtırsak aziz kardeşlerim, işte o zaman ne olacak derseniz o zaman şunlar olacak aziz kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz Estağfirullah İn tectenibül kebaire ma tunhevne anhu nukeffir ankum seyyiatikum buyuruyor Nisa suresinde. Yani eğer siz bizim size haram kıldığımız büyük günahlardan kaçınırsanız biz de sizin küçük günahlarınızı örteriz diyor. Sevgili Peygamberimiz bir hadis-i şeriflerinde Es-salavatul hamsu el-cum'atu ilel cum'ati el-ramazanu ila ramazane mükeffiratun ma beynehunne izectünübetil kebaire buyuruyor. Yani 5 vakit namaz kendi arasında, 2 cuma kendi arasında ve 2 Ramazan kendi arasındaki küçük günahlara kefarettir. Eğer bir kişi büyük günahlardan kendisini sakındırırsa diyor. Demek ki aziz kardeşlerim, orucun böyle bizi temizleyici bir özelliği var. Bir başkası usulüne uygun, ahkamına, adabına uygun ve esrarına, amacına hizmet eden bir orucun karşılığında ne var derseniz aziz kardeşlerim, bir hadisi kutsi'de Cenab-ı Hak Peygamber Efendimiz'e hitaben diyor ki, benim mümin, Müslüman bir kulum bir kötülük yapmaya niyetlenirse ve bu kötülüğü yapacakken elinde o günahı, o haramı, o kötülüğü işleme imkanı varken, yahu ben ne yapıyorum, Allah bana bunu yasak etti der de vazgeçerse ben o kuluma bir sevap veririm diyor Cenab-ı Hak. Eğer o kötülüğü yaparsa o kötülüğe de kötülüğünün karşılığı, günahın, haramın karşılığı neyse onu veririm. Bu Müslüman kulum diyor Cenab-ı Hak, eğer bir iyilik yapmaya niyetlenir de elinde olmayan sebeplerden dolayı o iyiliği, o sevabı yapamazsa onu yapmış gibi kabul eder, ona o sevabı veririm diyor. Bakın, Ramazan ayında başımızda bir musibet var, bir bela var dünyamızda. Bu musibet ve bela sebebiyle aziz kardeşlerim camilerimize gidip ibadet edemiyoruz.
Belki bu sene hacca da gidemeyeceğiz. Ama eğer Müslümanın içinden yahu şu olmasa da gidip güzel güzel ibadetimizi yapsak ya Rabbi sen kabul et diye geçerse aziz kardeşlerim, onu gitmiş gibi Cenab-ı Hak sevap veririm diyor. Peki bir Müslüman hem bir iyilik yapmaya, hayır işlemeye, efendim sevap işlemeye niyetlenir ve bunu yaparsa ne olur? O zaman da 10 mislinden 700 misline kadar Allahü Teala ona karşılık veririm diyor. Kime? Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e inanan, onu peygamber olarak kabul eden Müslüman mümin kullarına. Ve diyor ki Cenab-ı Hak yine oruç da diyor bunlardan hariç. Hani baştan söyledik ya sohbetin başında, oruç diğer ibadetlerden ayrıdır. İbadetin gerçek olup olmadığı ancak kişiyle Allah arasındadır diye. Ondan dolayı Cenab-ı Hak diyor ki oruç da kulumla benimle arasındadır, benim aramdadır. Dolayısıyla o tuttuğu orucun karşılığında ona ne vereceğimi sadece ben bilirim diyor aziz kardeşlerim. Onun için Ramazan orucunu tutmak çok önemlidir. Ramazan ayında bir Müslümanın orucunu keyfi olarak tutmamasının zaten hiçbir mazereti yoktur da, tutamamış olmasının, mazeretine binaen tutamamış olmasının bile aziz kardeşlerim büyük bir kaybı vardır. Ramazan'da bu dediğimiz tarzda mükafat ancak Ramazan ayında ve Ramazan'da tutulan oruçlar içindir. O sebeple aziz kardeşlerim, bakın geçmişte insanlar, Müslümanlar Ramazan ayı geldiğinde işlerini öyle ayarlarlardı ki, işlerinin asgari olanını, zaruri olanını yapar, diğer zamanlarda ibadet ederlerdi. Neden? Bu Ramazan'ın feyzinden istifade edelim diye. Bakın bu musibetin bize böyle bir yansıması da var. Bu başımızda bulunan korona musibetinin. Birçoğumuz evimizden belki dışarı çıkmıyoruz, çıkamıyoruz. Evlerimizde hapsolduk, evlerimize kaldık. Bunu bir fırsata dönüştürüp elimizden geldik kadar aziz kardeşlerim bu Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim okumaya, efendim namazlarımızı zamanında evimizde yapabiliyorsak aile halkıyla beraber kılmaya, bunun dışında boş kaldığımızda elimize bir kağıt kalem alıp yahu ben şimdiye kadar yaşadım ama nasıl yaşadım, ne yaptım? Ne yaptım da yaptığım işlerin iyi olanları hele ki yapmışım yahu dediklerim neler? Bir de bugün olsa keşke yapmazdım dediklerim neler diye bir ömür bilançosu çıkartmaya gayret edelim aziz kardeşlerim.
Emin olun çok faydasını göreceksiniz. Bunları yazın alt alta, iki tarafa ayrı ayrı. Hele ki yapmışım ya, iyi ki yapmışım bunları, iyi ki yapmamışım şunları diye sevindiğimiz ama niye yaptım, keşke yapmasaydım diye de üzüntü duyduğumuz işlerimizi yazalım ve bir muhasebe, ömür muhasebesi çıkaralım. Değerli kardeşlerim, bakın sevgili Peygamberimiz bu Ramazan aylarında son 10 gününde mescitte çekilir. Peygamber olmadan evvel de biliyorsunuz Hira mağarasına çekilirdi sevgili Peygamberimiz ve orada itikafa girerdi. Dünyadan ayrılır ve orada dünya hakkında, Cenab-ı Hak hakkında, insanların sapkınlığı hakkında ve diğer olaylar üzerinde düşünürdü. Biz insanız. Allah bize birer akıl bahşetmiştir. Allah bize birer vicdan bahşetmiş. Aziz kardeşlerim, doğrularımız, yanlışlarımız iyi kötü elimizde var. Tüm bu ölçülere riayet ederek ne yapıp ne yapmadığımızı orada bir bilançosunu çıkaralım. Emin olun o bilançonun hele ki iyi ki kısımlarına herhalde yazacağımız en iyi şey düzenli olarak orucumuzu ifa ettiysek, tuttuysak inşallah o oruçlar iyi bir tarafını dolduracaktır. Değerli kardeşlerim, bu ayla ilgili, yani bu usulüne uygun, ahkamına, adabına uygun bir oruç tutmanın bize ne kazandıracağıyla ilgili söyleyeceğimiz bir diğer mesele de bu Ramazan ayını ihya eden bir Müslüman aynı zamanda Kadir Gecesi'nde ihya etmiş olur. Kadir Gecesi biliyorsunuz 1000 aydan daha hayırlı olan bir gecedir ve o da 90 küsür yıl yapar. Bir Müslüman o geceyi Allah'ın rızasına uygun olarak ihya eder de duasını, müstecabını, Rabbine duasını efendim güzel bir şekilde onun kabul edeceği bir üslupla ulaştırırsa aziz kardeşlerim, işte o senenin en büyük kazancını elde edeceği gün de o gündür. Bakın size o oruç ayetini okudum ya, Şehri Ramazan ellezî unzile fihil Kur'an diye. O Bakara suresinin 185. ayetidir. Ve o ayetin peşinde 186. ayette Cenab-ı Hak diyor ki aziz kardeşlerim, ve izâ se'eleke ibâdî anni fe inni qarîb ücîbü da'veted dâ'i izâ de'âni felyestecîbû lî vel yu'minû bî leallehum yerşudûn. Sadakallahul azim. Ey Muhammed, kullarım beni sana soracak olurlarsa Fe inni garib, ben onlara çok yakınım. Söyle onlara, ben onlara çok yakınım. Ücibü daveted da'i izâ de'ani fel yestecibû li. Ben onlar bana dua ettiklerinde onların dualarını işitirim, duyarım ve onların dualarını kabul ederim. Vel yu'minu bi leallehum yerşudun. Bana iman etsinler, hakkıyla iman etsinler ki doğru yola erişmiş olsunlar buyuruyor. Şimdi bu Ramazan ayının usulüne uygun olarak efendim adabına, esrarına, ahkamına uygun olarak tutulan bir orucun, Allah'ın rızasına uygun geçirilen bir Ramazan'ın aziz kardeşlerim böyle fırsatları var. Bir fırsat da akşam iftar vaktidir. Peygamber Efendimiz öyle buyurur. Kulun duasının reddolunmayacağı zamanlardan birisi de oruç açma vaktidir aziz kardeşlerim. Ama bu dualarımızı Cenab-ı Hak'tan alayım, vereyim, bana şunu ver, bana şunu et bilmem ne diye böyle bezirgen pazarlığı gibi dua etmeyelim. Dualarımız ebedi saadetimiz için olsun, kalp huzuru için olsun, dünyanın sulhu selameti için olsun, ailelerimizin huzuru için olsun aziz kardeşlerim. Yoksa bazı insanlar ben ediyorum ediyorum bir şey olmuyor gibi böyle basitliklere girerler. Bu değildir. Müslüman, mümin zaten Cenab-ı Hak'tan öyle şey istemez. Allahü Teala her şeyi bilir zaten aziz kardeşlerim. Ama biz aciz olduğumuzdan günahlarımızın affı için, demin söylediğim gibi Allah'ın bizlere huzur vermesi için, dünyamızın sulhu selameti için, Müslüman kardeşlerimizin üzerindeki sıkıntıların kalkması için, hastaların şifa bulması için Cenab-ı Hak'tan isteyeceklerimizi isteyelim. Çünkü sevgili Peygamberimiz yine buyuruyor, aziz kardeşlerim, oruçlunun iki anı vardır diyor. İki sevinçli anı vardır. Birisi orucunu açtığı zaman, diğeri de kıyamet günü Allahü Teala'dan orucunun karşılığını aldığı zamandır diyor. Allahü Teala oruçlarımızı inşallah doğru bir şekilde, rızasına uygun bir şekilde tutmayı, bu Ramazan'ı dolu dolu ibadetle, taatla, iyilikle, günahlardan Kötülüklerden uzak bir şekilde geçirmeyi bizlere nasip eylesin. İnşallah tuttuğumuz bu oruçların karşılığını da yevmi kıyamette almayı bizlere nasip eylesin aziz kardeşlerim. Allah cümlenizden razı olsun. Cenab-ı Hak bizleri tekrar tekrar bu mübarek aylara, bu mübarek günlere ulaştırsın inşallah. Allah ömür verirse haftaya Cuma günü yine Cuma mukabelesinden sonra sizlerle bir başka konuda daha sohbet edeceğiz. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.